Merhaba. Uzun zamandır birçok yerde duyduğun çekim yasasından bahsedelim bugün. Düşündüğün şeyi hayatına çekersin. İstemeyi bilirsen her şey mümkün deniliyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Belki de birçok meditasyon, birçok olumlama dinledin bunlarla ilgili. Bugüne dek hayatındaki en büyük mucizenin şu anda farkına varmanı istiyorum. Her an aldığın nefes aslında hayatın en büyük mucizelerinden bir tanesi. Aldığın her nefeste vücudunun nasıl temizlendiğinin farkına var. Aldığın her nefeste hayatın yenileniyor aslında. Yaşamın kendisi kocaman bir mucize. Çevrendeki olumsuzluklara rağmen olumlu, pozitif kalmak zaman zaman seni zorlayabilir. Çünkü henüz küçük yaştan itibaren sana öğretilen, bilinçaltına yerleştirilen ve yaşam şeklin haline dönüşen inançların, kaygıların ve davranışların var. Bunları bir anda ya da belli bir süre içerisinde değiştirmek mümkün. Yaşadığın çevreye rağmen, içinde bulunduğun koşullara rağmen bir şeyler yapmak ve değişmek mümkün. Bunun için kendine bir soru sormanı istiyorum. Hayatımdaki değişim için hazır mıyım? Eğer cevabın evet ise, şimdi sessizce ve yavaşça gözlerini kapatıp derin bir nefes al lütfen. Yavaş yavaş nefesini verirken vücudunun gevşediğini hisset. Rahat ol, güvendesin. Tekrar derin bir nefes al ve yavaş yavaş verirken vücudunun tamamen gevşediğini, rahatladığını hisset. Şimdi benden sonra söyleyeceklerimi içinden tekrar et. Hayatımda gerçekleşen mucizelerin en yakın tanığıyım. Hayatımı daha iyi koşullarda yaşamayı seçiyorum. Bugüne kadar bana öğretilen yokluk bilincinin yerine varlık, zenginlik, sonsuzluk, bolluk bilincini kabul ediyorum.
Hayatın benim için en güzel mucizeleri hazırladığını biliyorum. Ve ben hayatıma gelen tüm mucizeleri sevgiyle kabul ediyorum. Ben ilahi düzenin bir parçasıyım. Koca evrende harikalar yaratan bir bireyim. Her şeyden önce kendimi sevgiyle kabul ediyor ve varlığımı sevgiyle onurlandırıyorum. Hayatım boyunca aşk, sevgi, zenginlik, başarı, bolluk, bereket benimle birlikte. Ben mucizenin kendisiyim. Varlığım zenginlik içinde huzurla devam ederken etrafımdaki tüm canlılar da sahip olduğum zenginlik, refah, bolluk ve bereketin etkisini hissediyor. İlahi kaynaktan bana ulaşan sevgiyi, zenginliği, bereketi, başarıyı, sağlığı sevgiyle ve huzurla etrafıma yayıyorum. Ben sevgiyim. Mucizeleri hayatıma kabul ediyor ve onları huzurla yaşıyorum. Başarılarım her gün daha da artarak tüm dünyaya ve tüm evrene yayılıyor. Sahip olduğum bilgi, beceri, başarı sayesinde tüm evrene ışık saçıyorum. Ben ilahi kaynaktan bana akan ışık ile aydınlanıyor ve evreni aydınlatıyorum. Sağlıklı, başarılı, bolluk ve bereket içinde devam eden hayatım için minnettarım. Huzur ve sevgi daima benimle. Zenginlik, başarı, mutluluk ve sağlık daima benimle. Ben evrenin bir parçasıyım. İlahi kaynaktan bana akan şifa, huzur, sevgi, sağlık için, zenginlik, bolluk, bereket ve başarı için sonsuz teşekkür ediyorum.
Şimdi eğer hazırsan yavaş yavaş tekrar derin bir nefes al ve nefesini verirken yavaş yavaş vücudunu yeniden hisset. İstediğin zaman gözlerini açabilirsin ya da istersen bir süre daha müziğe odaklanabilirsin. Sevgiyle kal.